Look in my eyes, tell me your tale, do you see the road? I'm out to my soul, tell me the size whenever the smoke clear out of my.
I can smell her on your skin. The bitter taste of her perfume.
Hindistan'da iğrenç gece trenine bindim. Bulanmaz ya, ayak yemiyor herhalde.
<coughs> Ama bok gibi kokuyor, yemin ederim.
<laughs> Dakika bir videoda böyle başlamadı. <laughs> Yumurta yayını gibi oldu.
Afiyet olsun abi.
Eyvallah kardeşim.
Afiyet bal şeker olsun.
Yarasın.
İğrenç ötesi.
Aga be. Ulan yıllar harbi geçiyor, herkese geçiyor ya.
Ama bok gibi kokuyor, yemin ederim iğrenç ötesi.
Eski videolarımı izlediğimde <laughs> bana da bu oluyor. <laughs>
Gençler herkese Holi'den günaydınlar, Hindistan'dan selamünaleyküm konnichiwa.
Japon Hamza'yı aktif takip eden var mı chatte? Yani bunu boşa sormuyorum. Gerçekten takip eden var mı mesela? Bir ara psikolojisi çöktü. İşte bütün o salak saçma eleştirilere karşı videolar çekiyordu. Sonra tekrar devam etti mi o motivasyonda, yoksa sikim taşşağı maşağı mı gidiyor yani? Ben bayağı takip ediyorum. Yemek yiyorum inşallah bulamaz bulamaz bir şey olmaz. Uzaklaşmıştı bir ara cidden. Eski haline döndüyse iyi. Sonra başladı toparladı. İyi bari maşallah.
Şimdi henüz sabah 8 ve insanlar uyuduğu için şöyle koridordan sizlere sesleneceğim. Sabah 8 olsa bile bangır bangır dışarıda müzik seslerinin geldiği Holi Fest bugün Hindistan'ın en büyük festivali, 1.4 milyar insanın tamamının katıldığı festival. Hostel
1.4 milyar insanın tamamının katıldığı festivalde burada koronanın farklı versiyonu çıkar 4 tane oluşur. Bak ben YouTube'a video çekecek bile olsam gitmem oraya. Çok net söylüyorum. Hayatta gitmem abi.
terasında çalışanlar kahvaltımızı hazırlarken, bu arada görebilirsiniz şöyle kazanda güzel mi güzel köriler yapılıyor. Ben de sizlere Holi'deki kombinimi göstereyim abi.
Şifa.
Japon Hamza ile kombin çek. 2-3 gün önce Instagram'da Japon'la son 2 ayla bir tane story paylaşmıştım, terlik bulamıyorum diye. Çünkü bildiğiniz üzere ben buraya beyaz ayakkabıyla gelmiştim. Holi'de boyalar moyalar derken yüzünden saçından bile boyalar çok zor çıkıyor deniyor ve genelde Holi için bir tane çöpe atmalık tişört alıyor herkes. Ve benim ayakkabım da çorabım da beyazdı. Happy Holi. Thank you, Happy Holi. O yüzden görebilirsiniz abi. Ahan da ahan, ahan da ahan. Valla 49 numara kafamdan büyük terliği buldum. Çok şükür, bir şükür. Bir de Hintliler küçük yani genele vurduğunda, o yüzden asla ama asla tişört bulamıyordum. Bak Temmuz'dan beri falan, Temmuz belki Haziran'dan beri, yemin ederim kaç ay olmuş? 11 ay, 10 ay falan.
Boyu uzun uzun. 49 numara sen düşün. <laughs> Sen düşün.
Sadece Goofy giyiyordum. Bir defa yani 9-10 ay sonra üstüme farklı bir tişört giyiyorum. Bu arada gözlük falan da ya birlikte aldık zaten bunu, videoda görmüşsünüzdür ama.
Bunu da böyle pazardan, bu da böyle gözüne toz gelmesin diye böyle. Çünkü her tarafın toz olacakmış.
Lacoste.
Üstteki de böyle açık renk alıyoruz ki hani renkler daha böyle net gözüksün. Tespihimi de görebilirsiniz. Bu tamamen Hintli dayı kombini olsun diye aldım. Dırıt dırın, dırıt dırın, dırıt dırın. Kamera olarak da tabii ki de bunu kullanmayacağım. Yanıma bir tane GoPro aldım. Sırf Holi'ye gideceğim diye bunu getirdim bu arada. Bakalım bununla birlikte Holi'ye hazırız abi. Tam olarak şöyle bir twist olacağım. Allah! Müzikler başladı gençler. Allah! Herhalde abone
Oğlum Japon Hamza'nın enerjisinden bana da yollasanıza ya. Vallahi biraz oynarız ya şurada. <laughs> Harbi çok tatlı adam ya. Bana da yollasanıza biraz. Hepimize gelsin.
olmamışlar. Müzikler arası Hintçe reklam giriyor. Good. Sadece Holi'ye gitmeden önce şöyle dolabımda aha. Kendime birazcık ödül niyetine pasta aldım. Çünkü 2-3 gündür Hindistan'dayım ve hala zehirlenmedim. Bu arada arılar çok fazla yorulduğunda çiçeklerin yaprakları arasında uyuyormuş. Oğlum şu anda yüzüme bakım yapıyorum yapmasına da. Birazdan <laughs> yerim boya olacak.
I'm sick of lying here all alone and nearly sleeping.
Birazcık daha dinlenme ihtiyacı var. Bana öyle geldi ya.
And demons surrounding me, picking a fight, it's toxic. You were the best I ever had, but every second you were screwing me over, and now I'm done with it. I guess that there was no
Bunun işi festivale böyle mi gidecekler? <laughs> Soldaki dayılara bak. Kardeşim benim ya. Onlar Hindistanlıdır.
surprise. Deleting you out of my mind. Isn't it iconic? Standing on the front line, steady going forward without knowing the direction. I
Oğlum bunu çakmasını üniversitelerde de yapıyorlar ki.
need to be honest, it was for the better. Now every day's perfect for a life of celebration. Go ahead.
Oh be. Abi ciğerler şu an var ya. Allah korusun kansere kapı açtı yani.
Gençler an itibariyle durum bu şekilde. Birazcık da olsa ufaktan bir böyle ön gösterim yapmış olmuşumdur umarım. Bu arada sabah hala şu an 8 mi 9 mu saatte yani sabah erkenden başladık böyle. Abi Hindistan Holi de gerçekten ayrı bir güzel ya.
You were the best I ever had, but every second you were screwing me over, and now I'm done with it. I guess that there was no surprise. Deleting You out of my mind. Isn't it iconic?
Gençler son halimiz ahanda bu şekilde. <laughs> Pespembe surat, göğüslerimde iki tane erizi. Bir o kadar da artık ne renk olduğunu bile hatırlamadım. Tişörtüm ve ten rengim, vücudum, her şeyim. Neyse bir yıkanayım abi, geri döneceğim sizlere.
One day later.
<clears throat> Ne habersiniz? <laughs> Şimdi Holly'e güzel başladık, yalan yok, eğleniyorduk çatı katında arkadaşlarla birlikte ama çok daha güzel ilerlemedi. Ve bunu da uzun uzun açıklamak istiyorum ama başlıktan da görebileceğiniz üzere bugün tren yolculuğumuz var. Gece treni 10 saat boyunca
10 saat boyunca Hindistan'da tren yolculuğu ve yatmalı. Osuranı, ayağı kokanı. Eren Facım hoş geldin kardeşim benim. İkinci ayın hayırlı olsun. Vallahi billahi çok kötü.
Hindistan'ın meşhur trenine binerek gece yolculuğu yapacağız. Gideceğimiz yer hatta Ganj Nehri'nin olduğu Varanasi. Şu an hatta ben kendi başıma aslında hazırım, çantalarım, her şeyim ama arkadaşlarımı bekliyorum. Vallahi var ya, onlar yüzünden treni kaçırırsam aşırı uyuz olurum da. Bu arada montaja geçmeden son bir bilgi: Hindistan'da bir yerden bir yere giderken evet tuttuklarla anlaşmaya da çalışabilirsiniz ya da şöyle Uber çağırabiliyorsunuz. Özellikle bir önceki yani Hindistan gezinde bu olayı ben bilmiyordum ya da var mıydı ondan da emin değilim. Hani gelirseniz Uber kullanılıyor. Bilginize indirip gelin, aşırı işinize yarayacak. Biz birlikte yolculuk yapacağım. Hostelde tanıştım arkadaşlarım. Gelmek üzere, çantalar içeride alıyoruz. Ufak bir montaj, trene geçiyoruz. Hindistan treni gece yolculuğu 10 saat bam bam falan filan mamma mia grazie. Yolculuk başlasın.
कहानी है तुझसे मेरी, है तुझसे बंधी सांसें मेरी। लगे तुझ संग हर एक लम्हा, खो न जाऊं मैं तुझ में कहीं। तुझसे मेरी है तुझसे बंधी सांसें मेरी।
Nereden buluyor lan bu kadar insanı? Mesela hep gittiği yerlerde gerçi arkadaşlarıdır artık. O kadar çok gitti.
लगे तुझ संग हर एक लम्हा, खो न जाऊं मैं तुझ में कहीं। रातों में करवटें बदलते, अब नींदों से समझौता कर लिया।
Abi valla öyle son dakika gidiyoruz ki yetişirsek yani inşallah 10 dakikamız var. Hani yanlış platforma gitme ihtimalimiz yok, anladın mı? Platform 12 diyor. Doğruysa doğru, umarım doğrudur. Görebilirsiniz abi, mükemmel Hindistan tren yolu. Hayır bir de kapının dışında adamın biri platform 5 dedi, 6 dedi, yalan söylemiş. Lan ona inansak kanacağız var ya yani, geçmiş olsun. Bir de en sevdiğim şortumu ve havlumu unutmuşum. O power bank'ini unutmuşum hostelde. Her şeyi unuttuk. Alelacele
Gördüğümde kendi ülkeme şükrettiğim sayısı az ülkelerden. İşte aslında senin Norveç'i falan görüp kendi haline şükretmen lazım Johnny. Çıtayı düşürmeyin o kadar.
gidiyoruz ama umarım sağ salim varacağız. Abo özlenen manzara gençler. Vallahi bir şekilde bir trene biniyoruz ama umarım doğru trendir. Şurada da görebilirsiniz abi, trenlerini bekleyen insanlar var. Oh ve mis gibi kokan, o mis gibi kokan lavabosu. <laughs> Şöyle Allah diyerekten bu arada. <laughs> Kokan, o mis gibi kokan lavabosu. <laughs> Şöyle Allah diyerekten bu arada. <laughs> Yolculuğa başlıyoruz. Her şeyi teker teker anlatacağım her şeyi.
Oo çok kötü oğlum. Çok iç içe ya.
Ama gerçekten yani yatağımızı bulmamız gerekiyor önce. Doğru trendeymişiz ama yanlış vagondaymışız. Trenin içinde böcekler var.
Kompleks hoş geldin.
Görebilirsiniz D1'deyiz. D3'e gitmemiz gerekiyormuş.
We have to go through the shit <laughs> 3 times. Let's go!
Vallahi var ya, <laughs> şu küçücük kız bile sığamıyor. <laughs> Tekme tokat dalıyor. Neyse ben arkadaşımı çekiyor gibi yapıp şöyle etrafı çekeyim sizler için. Böyle sağda solda insanlar var. Benim kaldığım yer burasıymış. Arkadaşım şuranın üstünde. Şurada da bir tane çok tatlı bir bebek var.
Ha bir de çocuk.
Şimdi arkadaşlar birazdan 2 dakikaya tren kalkacak. Yani o yüzden hatta 4 dakikaya kalkacak. Ama gideceğimiz yer Varanasi. Yine söylüyorum. Dünyanın en eski şehri ve bir o kadar da Hindistan'da önemli yerlerden bir tanesi. Ama tabii bu videoda şehirden ziyade şehre gidişim, yani şu gördüğünüz Hindistan'daki tren yolculuğunu çekeceğim. Çok fazla vaktimiz yok. 3 dakikamız var. O yüzden hemen şöyle göstereceğim abi. Görebilirsiniz platformdaki bakkallar, platformda yatanlar, bir sonraki treni bekleyenler, bizim gibi şu anda trene binecek olanlar. Trene biniyorsunuz abi ve buram buram leş gibi sidik kokuyor. Zaten görebilirsiniz burası musluk ve içine ne tükürdülerse kırmızı kırmızı. Bunların böyle bir sigarası var. Sigara burada pahalıya geldiği için bazı insanlara böyle bir şey çiğniyorlar. O da böyle tükürüklerini kan gibi kırmızı gibi bir şey yapıyor. O da şurada görebilirsiniz tıkamış şu anda lavaboyu ama burası lavabomuz. Şurada da tuvaletin dokun <laughs> kendisi var. Ama bok gibi kokuyor. Yemin ederim iğrenç ötesi. Şöyle vagondan vagona geçerek abi birinci sınıf, ikinci sınıf, üçüncü sınıf diye vagonlar değişiyor.
Bok çünkü kanka.
Dedim ki üçüncü sınıf klimalı vagon. Eğer böyle hani birazcık daha üst kalite bir şey istiyorsanız bir tık daha yani klimalıyı alabilirsiniz. Oh, vallahi daha başlayacak. Önümüzdeki 10 saat buradayız abi. Şöyle hafiften içeriye doğru da gireceğim. Şimdi içeride sadece böyle insanların yüzüne böyle kamerayı sokmamak için hemen anlatacağım. Şu tarafta 1 ve 2, şu tarafta ise üçer üçer 6 tane yatak oluyor. Bakın abi yine görebilirsiniz. Ortada yatanlar, altta yatanlar, üstte yatanlar, burası da benim
Baba hayal et bak şu dayıyı hayal et. Uyuyorsun tamam mı? O da senin arka ranzanda. Böyle gecenin 3'ü gibi tren şöyle biraz fazla sarsıyor. Sağına doğru dönüyorsun böyle gözlerini bir açıyorsun. Abinin böyle parmağı, baş parmağı, yanındaki parmağı böyle kıvrılmış bir de biraz. Senin tam şuranda böyle. Oh. Ayağının altı simsiyah. Bu da böyle buram buram geliyor. Horlama sesi falan siktir et. Horlama sesi çok tatlı. O ayak seninle temas etti mi kötü. Benim böyle irite ediyor benim. Başka kişinin ayağı böyle hani tanımadığım bir insanın ayağı garip geliyor ya.
Yanur Omega 5.
yatağım. Mesela abi böyle yürüyorsunuz, bir anda böyle yanınızda adamın ayağı böyle çıkabiliyor.
Heh. Ama tertemiz ayakları maşallah.
Hello.
Hi. <laughs> Oh my god, my Turkish friends are so bad. They taught me this one word in
Orası
Turkish. In Turkish. It's siktir git. <laughs>
Oh. <laughs> You know fuck off?
Senin Türk arkadaşların vizyonsuzmuş.
Really?
Yeah.
Oh.
Tell my followers to fuck off.
Oh no, no.
दिल में बसा लिए बात कुड़िए, आंख में चोली नाना।
सोनिया सोनिया सुन ले तू सुन मेरी बात सोनिया, सोनिया सोनिया रह जा तू रह जा मेरे साथ सोनिया, सोनिया सोनिया दिल में बसा ले बात सोनिया, सोनिया सोनिया आंख में चोली ना।
Şimdi öncelikle hemen şöyle üst katta olduğum için birazcık boynum bükük bir şekilde kalsa da <laughs> size bulunduğum şu treni göstereyim abi. Şöyle görebilirsiniz, biz üst kattayız ama yine aynı şekilde hello <laughs> üst katta olanlar var. Yine burada da iki abimiz var. Orta katlar var.
Evet bak onlar tehlikeli işte.
Şurada zaten abimiz ayağını görebilirsiniz. Şurada da alt kattaki insanlar var. Ve neredeyse bütün tren şu anda Varanasi'ye gidiyor. Buradan 10 saatlik uzaklıkta, yaklaşık 700 kilometre falan yani uzaklıkta bir şehir. Bilet fiyatımız yaklaşık olarak 1400 rupiye geliyor. Bilete dahil olan şeyler, eğer ola ki üşürseniz diye öncelikle şöyle bayağı kalın bir yorgan veriyorlar.
Benimki donuyordu.
Ek olarak da şöyle bir tane yastık veriyorlar. Ayrıyeten de gerçekten yani bu yani şakasına demiyorum, temiz iki tane böyle çarşaf veriyorlar. Bir tanesini direkt yani şu anda bulunduğum yatağın üstüne seriyorum. Birini de üstümüze örtüyoruz ve temiz yani. O yüzden sıkıntısız bir şekilde bunu kullanabilirsiniz. Yani kokusundan çok temiz olduğu belli olmuyor. Kokulanmasanız aslında daha iyi olabilir. <laughs> Ama gerçekten yani beyazlığından da görebilirsiniz. Hakikaten tertemiz iki çarşafımız var. Şurada görebilirsiniz bir adet ışığımız var. Abi şurada da görebilirsiniz bir tane prizimiz var. Böylelikle 10 saat boyunca yatabileceğiniz, şöyle ayağınızla istediğiniz gibi uzatabileceğiniz, ben özellikle biraz eşyalarımı buraya koyuyorum ki hani çalınma durumu olmasın. Ama şöyle ayağınızla istediğiniz gibi <laughs> uzatabileceğiniz bir tane böyle güzel mi güzel yatağınız oluyor. Yani harbiden abi mamma mia grazie diyebileceğiniz mükemmel bir vagon bence. Görebilirsiniz yani gayet rahat. İnsanlar şurada oyunlar mı oynuyor, maçlarını izliyor.
Sağdan okuyayım.
Burada abi uyuyor keyifli. Şurada abimiz bol bol yani zula yapmış gelmiş. Patates çipsi odur budur yemek yiyor. Şurada da yine ailecek insanlar bir şeyler yapıyor. Muhabbet, sohbet, dedikodu. <laughs> Bana iyi yolculuklar.
तू कहता कागज की लेखी, तेरा मेरा मनवा एक कैसे होए रे।
Kıyamam çocuğa demiş. Oğlum ilk bir korktum lan çocuktan. Dayı ne yedim be amına koyayım ya. Ama yalanır. O ayak yalanır. Bak şu topuk kısmı bilhassa fırçalı kısmı yalanır. İyi de yani Japon Hamza çok ayak çekmişsin ya.
की देखी तू कहता कागज की लेखी, तेरा मेरा मनवा ये कैसे होए रे।
Ve 10 saatlik yolculuğun sonunda. Have a good day. Thank you very much. Nice to meet you. 10 saatte o kadar insanla arkadaş olduk ki çok şükür bin şükür Varanasi'ye geldik. Şimdi abi dürüst olacağım, tamam mı? %100 dürüst. Bence acayip güzeldi. <laughs> Yani öyle düşünüldüğü kadar kötü değildi. Ama mesela ben etrafımda insanlar horladığında uyuyabiliyorum. Öyle bir yeteneğim var. Mesela arkadaş ya yine yanındaki insan horluyormuş ve uyuyamamış adam akıllı. Onu acayip şu anda şikayetçi. Ve aha da han güzel mi güzel Varanasi'ye geldik. Bu arada bakın şu an önümüzde bir taksici abiyle anlaştık. Yine diyorum bir önceki gelişimde var mıydı yok muydu hatırlamıyorum ama Uber'den öncelikle fiyatına baktım abi. Mesela 224 mi diyor. Abiye sorduk gideceğimiz yere ne kadar diye, 300 dedi. Abi dedim 300 de ben buradan çağırırım, 200 de zaten falan. Hani 200 olsun da bari seninle gittiğimizde bir anlamı olsun
Abi yeni geldi, neler yaptınız? Daha ısınma turundayız Johnny. Bir Japon Hamza'nın ayak videosu varmış da yeteri kadar ayağa doydum da.
diyerekten 200 yaptık ve abi bizi götürecek sağ olsun, var olsun.
Şu partiyi merak ettim.
Yalnız hala 10 saatlik uykunun şey ve uyku sersemliği var ama sonunda yani ne zamandır da bilmiyorduk.
Sadece chat okuyamıyorum, canımı sıkıyor yani. Chat bende donuk tamamen.
Delhi'de metro Allah Tuka'da binmiş olduk. Görebilirsiniz abi şöyle pöpür pöpür rüzgarla birlikte <laughs> arabada gidiyoruz üç tekerlekle. Dürüst olayım, bence aralarındaki en eğlenceli olan da bu. Kesinlikle bir kere de olsa Hindistan gelirseniz binin. En son ben buna bindiğimde bu arada telefonumu kırmıştım. O yüzden birazcık travmam vardı ama atlattık çok şükür şu an itibariyle. Abimiz de sağ olsun hostele doğru yavaş yavaş biz de
Ha, abi bir katil olabilir yalnız, dikkat et yani, hiç bu arabanın şoförü gibi değil ya. Yakaları dikmiş, saçlar falan bir de almış, bilek bilek.
tıngır tıngır götürüyor. İlk bir kazıklamaya çalıştı ama 5 yıl önceki Hamza olmadığı için de yine ilk videoda demiştim bu Hamza tehlikeli, bu Hamza yaramaz.
Tecrübeli Hamza.
Ve böylelikle çok şükür sağ salim hostelimizin olduğu yere var gelebilir ama son 2-3 gününü Delhi'de geçirmiş birisi için var ya o kadar bozuk mozuk ama leş güzel hostelimiz Mustache Hostel, yani bıyık hosteli maalesef yaparız dediler. Baksanıza yine her tarafta şöyle ineklerimizle birlikte ki burası buradaki belki yani Hindistan'ın uyuyor onlar da. Ve yine gerçek kuş sesi.
Heh.
Şurada asılı olan kıyafetleri görüyorum ya. Delhi'deki hostelden alelacele çıktı. Vallahi ben astım birkaç tane bir tane param göstereyim. Ganj Nehri yani buranın böyle en en kutsal tanrıları Shiva'dan çıktığını inandıkları. Ve onu görmeden yani bu şehre gelmiş asla sayılmayız.
Ne güzel, hep girse keşke.
National Gates'leri görebilirsiniz. Bunlara böyle insanlar sabah Hintliler de buraya gitsin falan anlamda pislerin gün doğumunu izleyerek, yanlışım yoksa ganj suyunu bardaklara doldurmuşlar ve kafalarına döküyorlar.
Abi çok çok pis ülke ya.
Oh bakın abimiz pantolon çıkardı, kırmızı donuyla Ganj Nehri'ne girmeye hazırlanıyor. Hunharca hunharca <laughs> kolunu yuvarlak şeklinde fırlatan sallayan bir abimiz de var. Oğlum Ganj Nehri'nin yanında görebilirsiniz tıraş olanlar bile varlar. Adamın yüzü başı köpük olmuş. Abi şimdi de bol bol belini çevirmeye başladı. Burada da insanlar dizilmiş herhalde, dini fetva mı veriyor abi anlamadım ama görebilirsiniz herkes böyle
Aa doğru lan, ölülerin küllerini bu nehre döküyorlardı değil mi?
dikkatli bir şekilde dinliyor.
Düzeldi mi abi chat, sende yok.
जीवन की राहों में तेरी जरूरत, ओ मेरे हमदम हर पल रहेगी। जीवन की राहों में तेरी जरूरत, ओ मेरे हमदम हर पल रहेगी।
Oha.
Direkt Ganj Nehri'ne bakıyoruz. El olabilir ama altında
Oğlum ben hani biz parti görecektik ya. Kız kapandı lan bir anda. Parti görmedim ben. Gerçi tren yolculuğunu anlatmış oğlum. Eski videolar geldi aklıma. İlk baştaydı abi o. Oğlum 1,5 trilyon insan geliyor demişti. O bu muydu amına koyayım? <laughs> 5 kişinin şurada birbirini pembe tebeşir tozuyla yıkadığı.